Efendim Kuzey Yıldızı ilk aşk 1,5 yaşında. İlk seti günün bismillah. Evet. Oğlum varsa tepkisizler.
Toygan Aslı'yla benden 2000 takipçi gelmiş.
Ya oğlum niye bağırıyorsun? Niye duyuruyorsun yani? İstemiyorsan, 2002, 2000. İstemiyorsan alın lan, geri alın 2000 kişiyi. 2000 kişiye mi kaldım? Benim zaten kendimin vardı. Al ya. Alma lan, alma tamam.
Güzel bir şey çıkmasını umuyorum.
Yakışıklı çıktım.
Çünkü Sivas.
Yakışıklı.
Hadi baba.
Efendim bu akşam Kuzey Yıldızı ilk aşk.
Tüm ruhumu söktün dün. Tam 21.
Hey be. Ya baban da mı aşçıydı be Kuzey? Ben böyle bir şey görmedim. Bu nasıl bir levrek? Bu nasıl bir buğulama? Gerçi tarifi Tayfur Usta'dan aldık ama. Olsun. Bana bak Yıldız Hanım. Yalnız
Siz böyle birbirinize girecek kadar döndü gözünüz.
Ana, ben vallahi vakıftaki çocuklar için istedim.
Ben de karnımdaki çocuğum için anayım ben, ana ya. Ben çocuğumun geleceğini düşünmek zorundayım.
Evet İsmail'cim, göster yeteneklerini. Evet, işte yetenek, işte İsmail Demirci. 1 milyon olması için daha ne bekliyorsunuz? Takip edin. Siz de onun yeteneklerinden <laughs> yararlanın.
Arkadaşım ne işin var senin burada ya?
Efendim tatile geldim de ne alaka?
Ya benle aynı yere mi geldin?
Parayla geldim yani, paralı geldim ben de.
Yok mu bir arkadaş alsın bunu buradan?
Hayır ya. Nasıl? Ya.
Aslan Güner efektiyle artık hepimiz daha yakışıklıyız. Engin çok yakışıklısın. Çok güzelim. Erkek. <laughs>
Buradan Çambaşı Yaylası'na nasıl giderim? Bilmiyor musunuz? Oldu.
Bak bu serim yeni dün bitti. Alelacele serimi bitirdim zaten. Ben neredeyim?
Gel.
Biz zaten üçlü bir fotoğraf olacaktık.
Bıktım bunlardan.
Hayır.
Romantik öküz. Burada olduğunu biliyordum. Uy. Sen kimsin ulan?
Tayfun ben. Bu evin sahibi.
Evet. Aslıhan Güner efekti en çok Aslıhan Güner'e yakıştı.
Tamamen iftira. Hayatımda ilk defa böyle bir efekt görüyorum.
Tamam bitti, tamam. Engin, bu efekt en çok sana yakışıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu efektin yakışmadığı tek kişi sensin maalesef. Bana yakıştı.
Ahoy.
Ama görmedim ki kendimi.
Ya yazık ya. Biraz güzel. Senin filtren benden daha havalı, ben sana söyleyeyim yani.
Kaydettim bunları.
20 geçe gideceğim çocuğu almaya.